Arkadaşlar merhaba. Sizlere Kurban Bayramı'nda en çok yaşanan problemlerden bir tanesi nedir? Kurban etlerimizi buzdolabına koyduktan sonra bir soğutma performansının düşmesi ve özellikle buzdolabının derin dondurucu kısmının dondurma işlemini yitirmesi gibi problemler var. Bunu nasıl üstesinden gelebileceksiniz onu anlatacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz benim şu anda buzdolabım kombi tarzında. Alt kısmı derin dondurucu, üst kısmı normal soğutucu kısmında çalışıyor. Şimdi bizler Kurban Bayramı'ndan dolayı derin dondurucu kısmını ağzına kadar dolduruyoruz. Ve doldurduktan sonra yaklaşık bir yedi sekiz saat sonra gelip tekrardan kontrol ettiğimiz zaman bakıyoruz ki etler hala donmamış vaziyette. Peki bu nasıl oluyor? Normalde bir iki saat içerisinde donması lazım. Evet arkadaşlar, bunun sebebi aslında çok basit. Çünkü normalde buzdolaplarının arka bölümlerinde bir e, soğutma kanalları var. Biz dolabımızı ağzına kadar doldurduktan sonra ne oluyor? Bu kanallar yeteri kadar hava çıkışı olmadığı için soğutma performansını ciddi anlamda düşürtüyor ve e, biz dondurma işlemini aslında sağlıklı bir şekilde yapamıyoruz. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Hem dolap ağzına kadar dolu olacak hem de e, soğutma, yani dondurma işlemini yapamayacağız. Bunu nasıl çözeceğiz onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dolaplarımızın çoğu e, dijital ve artık manuel termostat mevcut. Bizim burada yapmamız en gereken en önemli iş e, derecesini ayarlayacağız. Yani siz dolabınızı doldurduktan sonra derin dondurucu kısmımızı özellikle derecesini düşürtmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. Şu an normal standartlarda sıfır dört derece üst soğutma kısmı, eksi on sekiz derece ise dondurma kısmı olarak kullanılır. Burada doğrudan ilk başta biz dondurucu kısmımızı eksi on sekizden maksimum eksilere getirmemiz lazım. Yani benim şu an on sekiz dereceden eksi yirmi altıya kadar geliyor. Şimdi bunu ben geliyorum buradan eksi yirmi altıya kadar düşürteceğim. Evet. Şimdi ne yaptım? Ben bunun dondurma performansını maksimum seviyeye çıkardım. Böylelikle aslında buzdolabına daha fazla yük binecek. Ama benim dondurma işlemimin sağlıklı olabilmesi için bunu yapmam gerekiyor. Ve yaklaşık eksi yirmi altı derece aldıktan sonra, yani sizde eğer te-, manuel termostat varsa da eğer onu en sona getirmeniz lazım. Yani en e, düşük seviyeye getirmeniz lazım dondurma seviyesini. Bu şekilde ayarladıktan sonra yaklaşık bir yirmi dört saat beklememiz lazım arkadaşlar. yirmi dört saat içerisinde çok fazla derin dondurucu kısmını aşmayın ki soğuk hava oradan e, dışarı çıkmasın. Ve yirmi dört saat içerisinde tekrardan kontrol edeceksiniz. Bakacaksınız ki yirmi dört saatin sonunda etleriniz artık donmaya başlamış. Ve en önemlisi şu, kesinlikle derece bu şekilde kalmayacak arkadaşlar. Eğer bu şekilde bırakırsanız buzdolabı çok ciddi bir şekilde çalışacak. Hem bu elektrik tüketimine vesaire ciddi bir zararı olur. Ne yapacaksınız? Eğer dondurma işlemi bittikten sonra eksi yirmi altı dereceyi tekrardan eski haline getireceğiz. Yani normalde Şöyle ben şöyle ayarlayayım. Hemen bunu ne yapıyorum? Eksi on sekiz dereceye alıyorum. Hani bunu eksi on sekiz olmaz. Eksi on dokuzda bırakabilirsiniz. Bulunduğunuz, e, yaşadığınız bölgenin hava hava şartlarına göre, eğer çok soğuk bir yerde yaşamıyorsanız da bu on, on dokuz yirmiler, pardon özür diliyorum, on altılarda da olabilir yani. Peki arkadaşlar, üst kısım da aynı şekilde. Üst kısımda da eğer bulunduğunuz çok sıcak bir ortamda yaşıyorsanız, normalde ben, e, sıfır dört ayarladım ama, e, eğer, e, işte soğuk suyunuz yeteri kadar soğumuyorsa bunu da sıfır dört değil de sıfır iki derecelere düşürebilirsiniz. E, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar umarım video faydalı olmuştur. E, videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Her bilgi paylaşmaya değer diyorum ve bu bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Kalın sağlıcakla.